Hey, merhaba Damla. Ne yapıyorsun burada?
Merhaba Arda. Yeni bir şarkı öğrendim. Onu söylüyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de yeni drone'umu uçuruyorum. Nasıl? Beğendin mi?
Harika. Arda, hadi gel seninle yeni şeyler keşfedelim.
Tamam.
Arda, bana şurada duran helyum tüpünü verir misin?
Hangisi?
Üzerinde H yazan.
Ama ben okuma yazma bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum. Ama bu sene okula başlıyorum.
Yaşasın! Hadi okula gidelim.
Biz okullu çocuklarız, hem çalışır hem oynarız. Biz okullu çocuklarız, hem çalışır hem oynarız. Var mısınız bizimle keyifli bir yolculuğa? Eğlenmeye, gülmeye, okumaya, yazmaya. Var mısınız bizimle keyifli bir yolculuğa? Eğlenmeye, gülmeye, okumaya, yazmaya. Şarkı söyler eğleniriz, yorulsak da dinleniriz. Sesleri de öğreniriz. İşte güzel hikayemiz. Var mısınız bizimle keyifli bir yolculuğa? Eğlenmeye, gülmeye, okumaya, yazmaya. Var mısınız bizimle keyifli bir yolculuğa? Eğlenmeye, gülmeye, okumaya, yazmaya.
Taka tukacı.
Al bu takatukaları takatukacıya götür. Takatukaları takatukacıda takatukalattırmadan getirme. Takatukalar takatukacıda takatukalattırılır. Sakın bunu unutma. Takatukacıya erken git. Takatukacıdan erken gel.
Şaşırdınız değil mi çocuklar? Eminim takatuka sözünü daha önce duymamıştınız. Ne yalan söyleyeyim, ben de duymamıştım. Bizim mahalleye yeni komşularımız taşındı. Tahtacı mahallesinde takatukacı bir tiyatromuz oldu yani.
T, T. Takatuka Tahsin amca, takatukalar kadar komik biri. Çocukları gördü mü işte böyle komik tekerlemeler söyler. Gelin de gülmeyin. Söz konusu takatukaları takatukacıya götürmekse güleriz elbet. Artık neyse takatuka dediği. Vallahi görmedim. Ne olduğunu, nasıl olduğunu bilmiyorum. Bilen varsa söylesin. Ama size söz veriyorum, takatukacı Tahsin amcanın takatukalarını tutup size getireceğim. Tak, tuk, tık, tık, tıngırdadı. Size güzel bir takatuka tiyatrosu oynatacağım. Ben sözümü tutarım. Takatukaları satarım. Takatukalar tak, tuk, takırdayınca tahta tabak kuru çanak. Tıngır mıngır olunca Tahsin amcanın takatukalarını tutarım. Pabucumu dama atarım.
Doğru hissettim mi bilmiyorum. Bu hikaye sanki sesini hissettirmek istiyor.
Bunu nasıl anladın peki?
Tı tı tı, takatukaları satarım, takatukalar tak tuk takırdayınca, tahta tabak, kuru çanak, tı tı tı, tıngır mıngır olunca.
Galiba doğru hissetmişsin. Ama biz eğlenmeye devam edelim. Var mısın seslerin şarkısını söylemeye?
Hadi söyleyelim.
Hey, yuppi! Yuhuu! Biz okullu çocuklarız, hem çalışırız hem oynarız, hem öğrenip hem güleriz. Biz bilgili çocuklarız, gel arkadaş sesime gel, dünya seslerle güzel. Seslerimizi dinleyelim, birlikte öğrenelim. Ha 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 hay! Ha ha! Hey! Yuppi! Biz okullu çocuklarız, hem çalışırız hem oynarız, hem öğrenip hem güleriz. Biz bilgili çocuklarız, gel arkadaş sesime gel, dünya seslerle güzel. Seslerimizi dinleyelim, birlikte öğrenelim.
Şimdi ekrana gelen varlıkların isimlerini söyleyelim.
Ateş, tavuk, simit.
Varlıkların adlarını dikkatle dinledim. Sesinin vurgulandığını düşünüyorum.
Evet. Evet, bence de haklısın.
Ateş, tavuk, simit.
Hepsinde T sesi var.
Bu konuyla ilgili başka bir oyun daha oynayalım mı?
Hazırım. Zor olmasın ama.
Zor değil.
Bugi. Varlığın adında T sesi başta mı, arada mı, sonda mı?
Tebrikler.
Varlığın adında T sesi başta mı, arada mı, sonda mı?
Tebrikler.
Adında T sesi bulunan varlıkları boyayın.
Tebrikler.
Küçük
T sesinin nasıl yazıldığını öğrenmek ister misin?
Elbette isterim. O zaman öğretmenimizi dikkatle dinleyelim. T sesinin yazılışını öğretecek. Tamam, ben hazırım.
T sesinin yazılışını dikkatle izleyelim.
T sesini havada yazalım. Şimdi de gözlerimizi kapatıp yazalım.